Burası Hendek Soğuk Su. Kocatöngel Soğuk Su Hacıkışla ayrımında bir küçük yangın çıktı. Bir helikopter geldi, bir kova su döktü. Yangın söner gibi oldu ama tam o ayrımda çam ağaçlarının yoğun olduğu bir kısım var. Ee, o çam ağaçlarının oraya tekrar alev sıçrayınca çok büyük bir yangın çıktı. Yaklaşık bin dönüm bir yer yanıyor. Yanan yerde çam ağacı, kumar ağacı, kumar dediğimiz şey var, ağaç var. Çok sayıda köylü tankerleriyle beraber müdahale ediyor. İtfaiye çıkıyor. Ama bir insanın yürüyemeyeceği kadar sık bir orman. Çok zor, çok zor müdahale edilecek. Bunu yapan da kesinlikle bizim Hacıkışlalı, Soğuksulu veya Kocatöngeli biri değil. Zaten herkes yollarda yabancı arıyor şu anda. Yabancı birini bulduk mu direkt jandarmaya vereceğiz.
Söküp altına geçirmek lazım.
Devre, bak başlangıcı seninle kestiğimiz ıhlamur ve Mustafa abinin yeri.
Arka tarafı görmüyorum. Tepeden gidiyor.
Şu an duman görüyoruz ama biraz sonra alevler tekrar başlayacak çıkmaya.
Arkadan gidiyor, arkadan gidiyor.
Celal'in yerine, evet, Celal'in yerine indi ya yangın. Şu an Celal'in yerinin ucunda. Evet, şeyde Mustafa abinin yerinde. O ara Celal'in yukarısı var ya, Celal'in yerinden Şahin Bey'e kadar olan yere her yer yanıyor. Mustafa abinin yerine de sıçradı maalesef.
Kaç tane elektrik helikopter geliyor? Bir tane mi?
Ve helikopter bir tane geldi gitti. Başka yok.
Geliyor oradan bak.
Hani nerede? Yok yok, traktörler gidiyor amcaoğlu. Ses ol, ses ol. Burası Hendek Soğuk Su. Kocatöngel Hacıkışla Soğuk Su ayrımında çıkan yangın soğuk sudan aşağı, ormandan aşağı inmeye başladı.